Resmi olarak Mısır Arap Cumhuriyeti, Afrika'nın kuzeydoğu köşesiyle Asya'nın güneybatı köşesinde Sina Yarımadası'nı kapsayan kıtalar arası bir ülkedir. Kuzeyinde Akdeniz, kuzeydoğusunda Filistin'in Gazze Şeridi ve İsrail, doğusunda Kızıldeniz, güneyinde Sudan ve batısında Libya ile komşudur. Kuzeydoğudaki Akabe Körfezi, Mısır'ı Ürdün ve Suudi Arabistan'dan ayırmaktadır. Kahire, Mısır'ın başkenti ve en büyük şehridir. İkinci büyük şehri olan İskenderiye ise Akdeniz kıyısında önemli bir sanayi ve turizm merkezidir. Yaklaşık 100 milyon nüfusuyla Mısır, dünyanın en kalabalık 14. Afrika'nın ise en kalabalık 3. ülkesidir. Deltası boyunca uzanan Mısır, M6 ile 4000. Yıllara kadar dayanan mirası ile en uzun tarihi geçmişe sahip ülkelerden biridir. Medeniyetin beşiği olarak kabul edilen Antik Mısır, yazı, tarım, kentleşme, organize din ve merkezi hükümet alanlarındaki ilk gelişmelerden bazılarına sahne olmuştur. 27. yüzyılda büyük ölçüde İslam'ı benimsemeden önce Mısır, Hristiyanlığın önemli merkezlerinden biriydi. Kahire, 10. yüzyılda Fatımilere, 13. yüzyılda ise Memluk Devleti'ne başkentlik yapmıştır. 1517 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun bir parçası olan Mısır Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın 1867'de özerk bir hidivlik kurmasına kadar da Osmanlı hakimiyeti altında kalmıştır. Ardından Britanya İmparatorluğu tarafından işgal edilen ülke 1922'de monarşi olarak bağımsızlığını kazanmıştır. 1952 devriminin ardından Mısır'da Cumhuriyet ilan edilmiş ve 1958'de ülkenin Suriye ile birleşmesiyle Birleşik Arap Cumhuriyeti kurulmuştur. Bu birlik 1961'de dağılmıştır. Mısır 1948, 1956, 1967 ve 1973'te İsrail'le birçok silahlı çatışmaya girmiş ve 1967'ye kadar Gazze şeridini işgal etmiştir. 1978'de Mısır, Sina'dan çekilmesi karşılığında sözleşmesini imzalayarak İsrail'i resmi olarak tanımıştır. 2011 Mısır devrimine ve Hüsnü Mübarek'in devrilmesine neden olan Arap Baharı'nın ardından ülke uzun süren bir siyasi istikrarsızlık dönemiyle karşı karşıya kalmıştır. Bu dönem 2012'de Mursi'nin öncülük ettiği Müslüman Kardeşler bağlantılı kısa ömürlü İslamcı hükümetin seçilmesi ve bu hükümetin 2013'teki kitlesel protestoların ardından devrilmesi gibi olayları içermekteydi. 2014 yılında seçilen ve o zamandan beri Abdülfettah Es-Sisi tarafından yönetilen Mısır'ın yarı başkanlık sistemine dayalı mevcut hükümeti, bazı gözlemci kurumlar tarafından otoriter olarak değerlendirilirken ülkenin insan hakları durumunun zayıf kalmasından sorumlu tutulmaktadır. Mısır'ın resmi dini İslam, resmi dili ise Arapçadır. 21 nüfusun büyük çoğunluğu ekilebilir tek arazinin bulunduğu yaklaşık 40 bin kilometre karelik nehri kıyılarına yakın alanlarda yaşamaktadır. Mısır topraklarının çoğunu Sahra Çölü oluşturur ve buradaki geniş alanlarda seyrek yerleşimler gözlemlenir. Mısır'da yaşayanların yaklaşık %43'ü ülkenin kentsel alanlarında yaşamaktadır. 22 Bunların çoğu Kahire, İskenderiye ve deltasındaki diğer büyük şehirlerin yoğun nüfuslu merkezlerine yayılmış durumdadır. Mısır, Kuzey Afrika, Orta Doğu ve İslam dünyasında bölgesel bir güç, dünya çapında ise orta bir güç olarak değerlendirilmektedir. 23 Afrika'nın üçüncü büyük ekonomisi, dünyanın nominal gsi açısından 38. ve kişi başına nominal gsi açısından 127. En büyük ekonomisi olan, çeşitlendirilmiş bir ekonomiye sahip, gelişmekte olan bir ülkedir. Mısır, Birleşmiş Milletler, Bağlantısızlar Hareketi, Arap Birliği, Afrika Birliği, İslam İşbirliği Teşkilatı, Dünya Gençlik Forumu'nun kurucu üyesi olmakla beraber ve bir BRICS üyesidir. Mısır ismi Türkçe'ye, ülkenin günümüzde de kendi dilindeki adı olan Mısır kelimesinden geçmiştir. İse ülkenin Mısır Arapçasındaki telaffuz şeklidir. Nuh'un torunu Mizraim bin Ham'a atfedilen bu isim Sami kökenli olup, İbranice mi gibi Mısır için kullanılan diğer Semitik kelimelerle de doğrudan ilişkilidir. Ülkenin tam resmi adı standart Arapçada Cumhuriyeti Mısır el Arabiye, Mısır Arapçasında ise Cumhuriyet Masr el Arabiye'dir. Mısır isminin kökenine dair en eski kanıt mi ile aynı kökten gelen ve sınır anlamına gelen Akadca'daki Miru kelimesidir. Yeni Asur İmparatorluğu da bu kelimeden türeyen Musur ismini kullanmıştır. Ülkenin İngilizce ismi olan Fransızca Egypte ve Latince Egyptus kelimelerinden türemiştir. Bu dillerdeki kelimelerin kökeni ise Antik Yunanca'daki Gyptos kelimesidir. Tabletlerinde Theo olarak belirtilir. Bazı bilim adamları Yunanca biçimin eski Mısırca'daki Hikoptah veya Memphis ifadesinden bu dile geçtiğini öne sürmektedirler. Bu ifade, Memphis'teki Tanrı Ptah'a ait bir tapınağın adı olan Ptah'ın kasının, ruhunun evi anlamına gelen Antik Mısır ismi bozulmuş bir halidir. Antik Mısır'da ülke için kara toprak anlamına gelen isim muhtemelen çölün kırmızı topraklarından farklı olan taşkın ovalarının verimli kara topraklarına atıfta bulunmakta idi. Bu isim genellikle Kemet olarak seslendirilse de muhtemelen Antik Mısır dilinde Kumat olarak telaffuz ediliyordu. İsim, Kıpti diline Buhayri Saidik olarak geçmiştir ve erken Yunanca eserlerde olarak ortaya çıkmıştır. Kıyıları boyunca ve çöl vahalarında kaya oymalarına dair kanıtlar bulunmaktadır. Ve 10. Bin yılda avcı toplayıcı ve balıkçı kültürünün yerini tahıl öğütme kültürü almıştır. M 8000 civarında iklim değişiklikleri veya aşırı otlatma, Mısır'ın pastoral topraklarını kurutarak sahrayı oluşturmaya başladı. İlk kabile halkları, yerleşik bir tarım ekonomisi ve daha merkezi bir toplum geliştirdikleri nehri civarlarına doğru göç etmiştir. Milattan önce yaklaşık 6000'li yıllara gelindiğinde, vadisinde Neolitik bir kültür kök salmaya başladı. Neolitik çağda, yukarı ve aşağı Mısır'da birbirinden bağımsız olarak birkaç hanedan öncesi kültür gelişti. Vadari kültürü ve onun devamı olan Nakada, genel olarak Mısır hanedanlığının öncüleri olarak kabul edilmektedir. Bilinen en eski aşağı Mısır bölgesi olan Merim'de, Badari'den yaklaşık 700 yıl öncesine dayanmaktadır. Çağdaş Aşağı Mısır toplulukları güneydeki benzerleriyle 2000 yıldan fazla bir süre bir arada yaşamış ve ticaret yoluyla sık sık etkileşim kurmuşlarsa da kültürel olarak birbirlerinden farklı kalmışlardır. Mısır hiyeroglif yazıtlarının bilinen en eski kanıtı hanedan öncesi dönemde yaklaşık M 3200'e tarihlenen Nakada 3. çömlek kaplarında görülmüştür. Kral Menes tarafından M 3150 dolaylarında birleşik bir krallık kuruldu ve bu, sonraki 3000 yıl boyunca Mısır'ı yöneten bir dizi hanedanlığın ortaya çıkmasına zemin hazırladı. Mısır kültürü bu uzun dönemde gelişti ve dini, sanatı, dili ve gelenekleri bakımından Mısırlılara özgü olarak kaldı. Birleşik bir Mısır'ın ilk iki yönetici hanedanı, M 2700 ila 2200 dolaylarında birçok piramit inşa edilen eski krallık dönemine zemin hazırladı. Bu piramitlerden en önemlisi, Zoser'in 3. Hanedan piramidi ve 4. Hanedana ait Gize piramitleridir. Birinci ara dönem, yaklaşık 150 yıl süren bir siyasi çalkantı dönemini başlattı. 41 Bununla birlikte, daha güçlü taşkınları ve hükümetin istikrara kavuşması, Orta Krallık'taki ülkeye refahı geri getirdi. M 2040'ta ise Firavun 3. Amenemhat döneminde zirveye ulaşıldı. İkinci ara dönem, Mısır topraklarındaki ilk yabancı yöneticili bir hanedan olan Sami Hiksos'un gelişinin habercisiydi. Hiksos istilacıları, M 1650 civarında Aşağı Mısır'ın çoğunu ele geçirdiler ve Avaris'te yeni bir başkent kurdular. İstilacılar Mısır'daki 18. hanedanı kuran ve başkenti Memphis'ten Tebe taşıyan 1. Ahmose liderliğindeki Yukarı Mısır kuvvetleri tarafından kovuldular. M 1550 ila 1070 dolaylarındaki yeni krallık, 18. hanedan dönemi ile başladı ve Mısır'ın Nübiye'deki Tombos'a kadar güneydeki bir imparatorluğa kadar genişleyen ve doğuda Levant'ın bazı kısımlarını da kapsayan uluslararası bir güç olarak yükselişini temsil ediyordu. Bu dönem Hatshepsut, 3. Thutmose, Akhenaton ve eşi Nefertiti, Tutankhamun ve 2. gibi en tanınmış firavunlardan bazılarını içermektedir. Monoteizm bu dönemde Atenizm olarak ortaya çıktı. Ülke daha sonra Libyalılar, Nübiyeliler ve Asurlular tarafından işgal edildi ve bu işgal, yerli Mısırlıların işgalcileri kovmasına ve ülkelerinin kontrolünü yeniden ele geçirmesine kadar devam etti. M 525'te 2. Kambises liderliğindeki Ahameniş İmparatorluğu Mısır akınlarına başladı ve sonunda Pelusium Savaşı'nda Firavun 3. Psamtik esir düştü. 2. Kambises daha sonra resmi olarak Firavun unvanını aldı ancak Mısır'ı günümüzde İran sınırları içinde yer alan Susa'daki evinden yöneterek Mısır'ı bir satraplığın kontrolü altına bıraktı. Ahamenişlere karşı geçici olarak başarılı olan birkaç isyan M 5.
Yüzyıla damgasını vursa da Mısır hiçbir zaman Ahamenişleri kalıcı olarak devirmeyi başaramadı. 30. Hanedan, Firavunlar döneminde hüküm süren son yerli hanedan olma özelliğini taşımaktadır. Mısır, son yerli Firavun Kral II. Nektanebo'nun savaşta yenilmesinden sonra M343'te yeniden Ahamenişlerin geçti. Mısır'daki bu hanedanlık uzun ömürlü değildi çünkü Ahamenişler birkaç on yıl sonra Büyük İskender tarafından devrildi. İskender'in Makedon 1. Ptolemaios burada Ptolemaios hanedanını kurdu. Ptolemaios Krallığı doğuda Güney Suriye'den batıda Kirene'ye ve güneyde Nübye sınırına kadar uzanan güçlü bir Helenistik devletti. Başkent ve ülke merkezi İskenderiye oldu. Bu süre içinde Mısır'da ekonomik ve mimari gelişmeler yaşandı. Bunun yanında Roma-Mısır kültürü kaynaşması da oldu. Yunan mimarisi ve kültürü Mısır'a ulaştı. Ptolemaioslar yerli Mısır halkı tarafından benimsenmek amacıyla kendilerini Firavunların varisleri olarak adlandırdılar. Mısır geleneklerini benimsediler, kendilerine Mısır tarzı ve kıyafetiyle halkı açık anıtlarda resmettirdiler ve Mısırlıların dini yaşamına katıldılar. Ptolemaios soyunun son hükümdarı Octavianus'un İskenderiye'yi ele geçirmesi ve paralı askerlerinin kaçması ile birlikte sevgilisi Antonius'un ölümünün ardından intihar 7. Kleopatra'ydı. Ptolemaioslar sık sık yerli Mısırlıların isyanlarıyla karşı karşıya kaldılar ve krallığın gerilemesine ve Roma tarafından ilhak edilmesine yol açan dış ve iç savaşlara karıştılar. Hristiyanlık 1. yüzyılda Evangelist ile birlikte Mısır'a geldi. 47 Diocletianus'un hükümdarlığı 284-305, Mısır'da çok sayıda Mısırlı Hristiyanın zulme uğradığı Roma döneminden Bizans dönemine geçişi işaret ediyordu. O zamana kadar Yeni Ahit Mısır diline tercüme edilmişti. 451'deki Kalkedon Konsili'nden sonra ayrı bir Mısır Kıpti Kilisesi kuruldu.